Merhabalar, ben Doktor Hamid Aydın. Bugün size yaşlandıkça saçların azalması, daha doğru ifadeyle hem seyrekleşmesi hem ön saç çizgisinin geriye doğru gitmesiyle ilgili olağan diyebileceğimiz, olağan sınırlar içerisindeki saç dökülmesinden ve bunun hasta üzerinde oluşturmuş olduğu etkiden bahsedeceğiz. Evet, yaşla beraber bütün hücreler gibi saç folikülleri de bütünlüklerini, beslenme şekillerini, sinirlerle olan ilişkilerini, bağ dokusu içerisindeki duruşlarını, her şeylerini değiştirmek durumunda kalırlar. Çünkü yaşlanırlar. Yaşlanan bütün hücreler gibi tekrarlama ve yeniden öldükten sonra yeniden ortaya çıkmayla ilgili refleksler azalmaya başlar ve çoğu hücre gibi maalesef zaman geçtikçe saç hücreleri de yenilenme kabiliyetleri azaldığından ötürü relatif olarak saçlarda da bir seyrekleşme meydana gelebilir. Bakın, bunun olağan sınırlar içerisinde olmasıyla olağan dışı olması birbirinden çok çok farklı. 30 yaşlarında genç erkek bir erişkin hastanın saçlarını Hamilton skalasına göre model D'de, model E'de verteksi açılmış, ön şakaklar geriye doğru çekilmiş şekilde bir saç dökülmesini olağan kabul edemeyiz. Ama 50-55 yaşlarında birisi için, tırnak içinde söylüyorum, bu hastaya olağan gelebilir veya çevresindeki insanlara olağan gelebilir. Dolayısıyla yaşın burada çok önemli bir faktör olduğunu belirtmem icap ediyor. Yaşa göre uygulanması gereken tedavi protokolleri tamamen değişir. Genç, üniversiteye giden, sosyal yaşantı içerisinde bulunan, evlenme planı yapan, işinde yükselme planı yapan birisi için saç çok çok mühim ve çok acil bir ihtiyaç iken başka bir hasta için biraz daha az önemli, biraz daha ehemmiyet derecesi daha düşük bir aksesuara dönüşebilir. Konunun yaş ile ilişkisinin daha fazla ileri yaşlarla olan kısmından bahsedeceğim. Genç bir yaşlı bir kişinin saçının dökülmesinin onun üzerinde ne gibi etkileri oluyor, ne tür tedbirler ile bu saç dökülmesi kontrol altına alınmalıdır, işin aciliyeti, bunlardan çokça bahsettik. Ancak hasta yaşlandığı zaman evet, bu konu biraz daha ehemmiyet arz etmeye başlıyor. Çünkü bir hastanın yeni bir gençlik aşısına ihtiyacı oluyor. Özellikle 45-50 yaşlarından sonra bu yaşlarda hasta ne yapması lazım? Hangi aşamada saç ekimi yaptırmalı? Burada iki tane kritik şeyden bahsedeceğim. Bir, hasta kendisini saçları yönünden nasıl hissediyor? İnanılmaz derecede önemli. Şu sonuca varmamız icap ediyor. Herkese saç ekimi yapılması, herkesin saçının tedavi edilmesi gerekiyor mu? Tabii ki gerekmiyor. Bakın, biz bu işten, bu işle geçinen, bu işten para kazanan ve uzmanlık alanı sebebiyle tamamen saça konsantre olmuş olan bir kuruluş olmamıza rağmen yine de saç ekimi konusunda hastanın tercihinin çok önemli olduğunu, hatta saç tedavisi konusunda hastanın tercihinin çok önemli olduğunu vurguluyorum, bir hekim olarak vurguluyorum. Niçin? Herkes saçıyla ilgili bir tedavi görmek zorunda değil. Elektif bir durum, herkes saç ekimi yaptırmak zorunda değil. Hastanın keyfine kalmış olan bir durum. Bunu bir köşeye koyalım.
İki, tıbbi açıdan saç dökülmesinin olup olmadığı, işte burada bir hekim görüşü devreye giriyor. Bir hekim o yaşta eğer sizin saçınızla ilgili tablonun saç ekimi yaptırmanız veya saç dökülmesini kontrol altına almanız durumunda sizi daha mutlu edeceğine ikna ederse veya bu konuda kullanmış olduğu argümanlar fikrinizi değiştirebilir. O zaman da saç ekimi veya diğer seçeneklere yönelebilirsiniz. Bir üçüncü etken daha var, o da çevresel faktörler. Çevrenizdeki bir insan, eşiniz, yakın bir akrabanız, patronunuz, iş arkadaşınız sizi saçınızın yaşınız ile uyumsuz bir şekilde döküldüğüne ikna edebilir. Bu da saç ekimi için bir gerekçedir. Demek ki bu sebepler biraz uyanış diyebileceğimiz, yani saçınızla ilgili dökülme konusunda uyanmanız için sizi provoke edebilir. Siz kendinize rahatsızlık duyabilirsiniz, doktorunuz sizi uyarabilir, çevrenizdeki insanlar sizi uyarabilir. Tekrar söylüyorum, özellikle saçın seyrekleşmesi olağan sınırlar içerisinde kabul edilebilir. Dolayısıyla doktorunuz sizin saçınızdaki seyrekleşmeyi veya ön saç çizginizin biraz geriye doğru gitmiş olmasını veya saçlarınızın karakter olarak kalınlıklarını biraz yitirmiş olmalarını, incelemelerini olağan kabul edebilir. Bu olağan durum size olağanüstü gelebilir. Siz onun da düzeltilmesini talep edebilirsiniz ama genelde bu anlamda belirlenen ve beklenen ölçüler içerisindeki bir dökülmeyi, bir seyrekleşmeyi kabul etmek lazım. Ama onun üstüne çıktığında sizin kanaatinize, çevrenizdekilerin kanaatine veya doktorunuzun kanaatine göre o sınırların dışına çıktığında evet, saçınızla ilgili bir tedavi, özellikle saç ekimini düşünmeniz icap ediyor. Peki bu yaşlarda özellikle erkekler için neden önemli? Erkekler dediğim gibi, yani erkeklerin yeni bir gençlik dönemine, yeni bir aşı ile gençlik dönemine girme konusunda veya kadınların girme konusunda 50'li yaşları kritik bir eşiğe sahip. Kitapta, daha bir önceki videoda bahsetmiş olduğum kitapta da benzer konulardan ben ve diğer hekim arkadaşlarım bahsediyoruz. Çünkü burası hastanın, kişinin kendisi için yeni roller, yeni hedefler, yeni amaçlar, yeni giyim tarzları, yeni şekiller üretmesi için bir fırsattır, bir eşiktir, hormonal bir eşiktir. O eşiğe falan geldiğinizde kendinize bir bakıma, bir 100.000 bakımı yapma ihtiyacı hissedersiniz. Saçınız, başınız daha fazla dikkatinizi çeker, yüzünüzdeki kırışıklıklar daha fazla dikkatinizi çeker. Egzersizle ilişkiniz, göbeğiniz, kaslarınız veya diğer hususlarla ilgili eksik olduğunu hissettiğiniz şeyler sizi daha fazla rahatsız eder. Saç da bu anlamda 50'li yaşlarda özellikle erkek hastalar için ihtiyaç olarak ortaya çıkan, düzeltilmesi gereken eksiklikleri erkeği daha fazla rahatsız eden bir aksesuar.
Dolayısıyla 50'li yaşlarda evet saçlarınızla ilgili bir takım rahatsızlıklar duyabilirsiniz. İşte bu rahatsızlıkların sizi rahatsız etme potansiyeline bağlı olarak bir takım tedbirler alıp saçınızla ilgili tedavi, profesyonel bir şekilde saç ekimi veya saç dökülme tedavileri ile yerine koyabilirsiniz. Bu durumdan hiç rahatsız olmayıp bu durumu kendi akışına da bırakabilirsiniz. Bizim nezdimizde her ikisi de denktir. Ancak şunu söylemeden geçemeyeceğim. Saç estetik bir uygulamadır ve bütün estetik uygulamalar içerisinde muhtemelen yapılmasının hasta memnuniyetini en fazla arttırdığı uygulama saç ekimidir. Çünkü herkes, özellikle erkeklerin tamamı hangi yaşta olursa olsun saçlı olmak ister. Hepinize geçmiş olsun.